Selam arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz ve ilk vlogumuz. Sonunda video çekmeye evet başladık.
Evet.
Ben Şule.
Ben Oğuzcan.
Şu anda Edirne'ye gidiyoruz. Ne kadar bir yolumuz kaldı Edirne'ye?
Tahmini 50 dakika kadar Edirne'ye bir yolculuk süremiz var.
Evet, 50 dakika sonra Edirne'deyiz. Nereyi çeksek, nereden başlasak diye çok düşündük. Hazır bayram tatilimiz de varken Edirne'ye gidelim dedik. Eşimin memleketi, hem biliyoruz, tanıyoruz, yollarını biliyoruz, gezilecek yerleri de biliyoruz. İnşallah güzel bir video çıkar. O zaman videoda görüşmek üzere.
Evet, gidelim tava ciğerimizi yiyelim. Selimiye Camii'mizi ziyaret edelim. Sonra hayırlısıyla geri dönelim inşallah. O zaman görüşmek üzere.
Evet, şimdi indik, Edirne'deyiz. Aracımızı park ettik. Edirne'de hava güzel, 23-24 derece gibi bir şey. Ama biraz kalabalık bayram dolayısıyla. Şu an karnımız biraz aç. Meşhur bir kahvaltıcı varmış. Tadım kahvaltı salonu, Menemenci. Oraya doğru gidiyoruz. Bakalım. Normalde sadesini çok öneriyorlar. Değil mi?
Evet, genelde sadesini yiyorlar.
Evet, klasik olduğu için. Ama ben kaşarlı, peynirli daha çok seviyorum. Muhtemelen onu alacağım. Bakacağız duruma göre. Gidiyoruz şu an.
Evet.
Tarifine bakıyorum buradan.
Ne kadar gösteriyor?
6 dakika.
6 dakika.
Evet.
Yürüme mesafesiyle.
Evet, yürüme mesafesiyle 6 dakika.
Sabah sporumuzu yapıyoruz.
<laughs> Yalnız şu an Edirne kalabalık. Aşırı kalabalık. Yani evet, araç trafiği çok fazla.
Özellikle araç trafiği çok fazla.
Daha önceden de gelmiştik ancak böyle değildi. Bakalım, az kaldı, orada görüşürüz. Önündeyiz. Ancak şu an kapalı. Bayram dolayısıyla tabii. Biz bakmıştık ancak açık gözüküyordu 2'ye kadar ama kapalıymış maalesef. Tadıma geldik ama tadamadık. <laughs> Bakamadık yani tadına. İnşallah yarın tekrar bir şansımızı deneriz. Açıksa geleceğiz. Tadım kahvaltı salonunun tam karşı caddesinde bulunan Meydan Kafe'ye geldik. Burası merkezi bir konumda.
Tatlı bir çay bahçesi. Selimiye Camii'nin tam arka caddesinde yer alıyor. Biraz bir şeyler atıştırıp Selimiye Camii'ye doğru yola koyulacağız. O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Selimiye Camii'ye doğru gidiyoruz. Hala şu an tadilat aşamasında sanırım.
Evet, hala devam ediyor ama çoğu bitmiş.
Evet. Evet. Ama şu an bu ön tarafı aşırı güzel olmuş.
Gayet güzel. Sadece tek bir minaresinde sanırım şey var. Tadilat devam ediyor. Çoğu kısmı bitmiş ama arka tarafında da sanırım tadilatlar devam ediyor.
Buradan yürüyebiliyoruz sanırım.
Aynen, yürüyebiliyormuşuz.
Önü daha ferah ve açık bir alan olmuş. Yani şu an beğendim. Daha önce zaten geldiğimizde pek gezme fırsatımız olmamıştı. Şu an ben de daha yeni gezmiş oluyorum. Ama tabii ki de Oğuz gezmiştir. <laughs> Ve işte neredeyiz? Mimar Sinan'ın 80 yaşında yaptığı ve ustalık eserim olarak nitelendirdiği Selimiye Camii'nin tam önündeyiz. Bu cami Osmanlı Padişahı II. Selim döneminde II. Selim tarafından yaptırılmıştır. Selimiye Camii'nin minareleri daha önce hiç yapılmamış bir teknik ile inşa edilmiştir. Minarelerin her biri 3 şerefelidir ve bu şerefelere 3 ayrı noktadan çıkılmaktadır. Yani aynı anda çıkan 3 kişi birbirini görmüyor minare içerisinde. Genişliği sayesinde toplam 6000 kişinin ibadet etmesine olanak sağlıyor. Kesme taştan yapılan cami iç bölümüyle 1620, tümüyle ise toplam 2475 metrekarelik bir alanı kaplamaktadır. 2000'de UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine dahil edilen Selimiye Camii ve Külliyesi 2011'de Dünya Mirası olarak tescil edilmiştir. Evet, şu an caminin içerisine girdik. Tam olarak içerisine giremiyoruz. Şu an restorasyonda olduğu için ufak bir bölümünü görebileceğiz diye düşünüyoruz. Bakalım, gidiyoruz şimdi, yürüyoruz.
Yürüyoruz bilinmezlere.
Ama çok güzel değil mi?
Evet, şöyle bir gösterelim.
Gerçekten. Önceden açıktı herhalde burası.
200 verse.
Hı hı.
Baksana, müze yeri var. Açık mı acaba?
Kapalı gibi.
Evet. Çoğu yeri kapalı. Deniyoruz. Şu an cami içerisine gireceğiz.
Kapatalım mı?
Şu anda girebildiğimiz kısım bu şekilde. Restorasyonda olduğu için tavandaki bazı detaylar yapım aşamasında. Bu şekilde. Tamamıyla gezemiyoruz şu an camiyi. Şimdi camiden çıktık ama maalesef tam olarak içerisini göremedik. Aslında büyük, çok gösterişli bir cami. Ancak şu an restorasyon aşamasında olduğu için çoğu yer tadilattaydı. O yüzden maalesef göremedik. Size de gördüğümüz kadarıyla çekimler yaptık. Zaten onları da ekledik. Şimdi biraz dinleniyoruz. Soğuk bir şeyler içiyoruz. Gerçekten hava çok sıcak. Resmen Ramazan bitti. Havalar ısınmaya başladı bir anda.
Evet, Ramazan bitti, oruç bitti.
Evet. Bir yürüdük. Bir de arabayı da çok uzağa park etmiştik.
Eğlenceli.
<laughs> Evet.
Güzel geziyoruz. Şu anda güzel gidiyor her şey.
Ya biz zaten gezmeyi çok seven bir çiftiz. Yani çok seviyoruz gezmeyi. Gezerken aynı anda sizlerle de paylaşmak istiyoruz anılarımızı. Bakalım. Soğuk bir şeyler içip kendimize gelme vakti. Dinleniyoruz biraz. Geziye devam edeceğiz.
Daha çok yer var.
Evet, çok yer var. Yarın da buradayız zaten.
Kültür şehri Edirne. Gerçekten kültür şehri. Çok tarihi yer var.
Evet, evet. Tarihi yer var. Biz de <clears throat> biraz da geç geldik. Uyuyakaldık birazcık. He.
Şu an şeye gittik. Çimlik alanda oturuyoruz.
<laughs>
Evet. Bugün Oğuz'la beraber linklerimizi içiyoruz.
Bizim linkimiz eksik.
Aynen.
<laughs> Limonata ve soda. Ama gerçekten oturmak iyi geldi şu an.
Çok yer var.
Şu an biraz iyi oldum. Kameranın da şarjı bitiyor. Onu da birazcık halledeceğiz. Ondan sonra geziye devam edeceğiz.
Kapat.
Biraz kendimize gelelim, biraz dinlenelim. Tekrar devam edeceğiz.
Şu anda Üç Şerefeli Camisi'ndeyiz. Osmanlı döneminde Edirne'de yapılan bir cami. Yapım tarihi net olarak bilinmemekte. Tahminlere göre tarih kitaplarında yazan Yıldırım Beyazıt'ın oğlu tarafından yapıldı. 1410 yılında yapıldığı söylenmekte. Ama dediğim gibi net bir bilgi değil. Caminin avlusu geniş bir avlu. Diğer camilere göre daha geniş avluya sahip bir cami. Yapısı, mimarisi gerçekten hoşumuza gitti.
Ve minareleri avlunun dört köşesinde.
Evet. Gerçekten bu da geniş bir açı sağlıyor içeride avlu kısmında. Biz beğendik. Mutlaka gelinmesini tavsiye ederiz Edirne'ye geldiğiniz zaman.
TRT1 mi?
Dosta doğru.
<laughs> Dosta doğru. Gerçekten güzel Edirne ama şu an biraz daha şey olduk yani, bilmiyorum, böyle turistik gezi değil de böyle daha çok tarihi gezi tadında geziyoruz. Sanki böyle TRT1'de gezi programı sunuyoruz.
Evet, Kanal 7.
Kanal <laughs>
O var ya motorlu, yanında bir tane küçük sepeti vardı adamın. Böyle gidiyor şeylere, köy evlerine gidiyor, yemek yiyor. Hatırladın mı? Şu an onun modundayım.
Evet.
Kendimi öyle hissediyorum.
Evet.
Bakalım gidelim arabaya. Evet bak girişi de buradan. Edirne'de gayet turistik bir yer. Her köşesinde farklı tarihi binalar, farklı kültürler.
Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Karaağaç'a doğru gidiyoruz. Orada dünyanın en büyük tavası ve tren garı değil mi?
Evet, tren garı ve dünyanın en büyük tavası, Guinness Rekorlar kitabına giren ciğer pişirilen bir tava var orada.
Dünyanın.
Tava ciğerini zaten temsil eden bir tava oluyor. Hem onu göreceğiz. Hem bir kahve falan içeriz, bir tatlı yeriz.
Evet.
Gitmişken.
Hı hı.
Gezilecek, görülecek birkaç yer var. Onlara notlarımızı almıştık zaten. Bir bakalım tekrardan. Gidelim görelim.
Gidelim bakalım. Göl müydü, neydi? Orada da bir köprü var. Onun adı neydi?
Meriç Nehri. O sınır bölgesindeki sınırı ayıran bir göl.
Ha.
Yani nehir, daha doğrusu göl derken nehir. Türkiye ile sınırı ayırıyor orada. Sınırı ayırıyor.
Meriç Nehri mi?
Meriç Nehri, evet.
Meriç Nehri.
Direkt zaten Karaağaç'ta sınır köyü zaten. Direkt sınıra bağlı en yakın köylerden bir tanesi. Sanırım en yakın köy olabilir Karaağaç. Direkt sınıra bağlı. Zaten direkt ilerisi sınır. Biraz daha gidince sınır şeyleri çıkıyor. Hatta yan yollardan falan, köy yollarından gidersen neredeyse orman içerisinden yasa dışı geçeceğin kadar yakınsın. Karaağaç tam sınır bölgesi.
Aynı zamanda o köprüyü de göreceğiz. Nehri de göreceğiz. Meriç Nehri'ydi.
Evet.
Meriç Nehri.
Da bir de şey var. Güzel kafeler var. Tam böyle köprünün ayağının altında. Nehre sıfır. Güzel kahve falan içebileceğin, tatlı yiyebileceğin noktalar mevcut. Gider orada bir çayımızı kahvemizi içeriz. Gider görürüz inşallah.
Evet, şimdi yürüyoruz. Şu an nereye doğru yürüyoruz?
Hani tren garına doğru yürüyoruz. Evet, ileride tren garı var.
Evet, tarihi tren garına doğru yürüyoruz.
Köpeğe bak, köpeğe.
Buradaki köpekler çok küçük. Vücutları aşırı yere yakın ve küçükler. Çok değişik. Oğuz buradaki köpeklerin böyle olduğunu söyledi. Ne kadar farklı ya.
Trakya köpeği. Trakya kızanı.
Trakya kızanı. Acaba böyle ya?
Nasıl?
Yani nasıl bu kadar farklı gözükebiliyor? Bu gördüğümüz üçüncü köpek falan aynı böyle.
Ne farklı? İşte ırk gibi.
Hepsi çok küçük.
Köpeklerin de bir ırkı var. Nasıl insanlarda ırklar var? Bunda da var.
Şaşırtıcı. Hayır, benim anlamadığım nasıl şaşırtıcı biliyor musun? Sonuçta biz farklı bir ülkeye gitmedik. Hani baktığın zaman İstanbul'la çok yakın bir yer. Nasıl bu kadar bir anda değişebiliyor? Yolu da bilmen lazım ya.
Hayatım benim sağ tarafta bir yerdeydi.
Burası çok tatlı. Gerçekten buradaki mekanlar, kafeler çok güzel gözüküyor.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Bu işi bitirelim, ondan sonra bir yemek yemek bir şey yaparız.
Şuralara baksana. Aşırı leziz. Burası neresiymiş? Dondurmacı, kafe.
Edirne'nin en kalabalık yeri herhalde burası.
Merkezden sonra mı? Meydandan sonra mı? Merkezden.
Aynen, Edirne merkezden sonra
Orası da çok kalabalıktı. Ama şu an biraz güneş gittiği için
insanlar çıkmaya başladı.
insanlar da çıkmaya başladı. Biraz da rahat geziyoruz tabii.
Buraya çıkalım. Kendime şey alacağım şöyle. Ucu da bağlanan şey var ya.
<laughs> Daha bir videodan mı? Daha bir videodan ne alacaksın?
Yani o kapalı burası da.
Neresi kapalı?
Burası da kapalı.
Ya burası üniversite canım benim.
Sor bakalım şuraya da. Sor bakalım şu teyzeye.
Neyi soracağım?
Tren garını soracağım.
Pardon, bu tarihi tren garı ne tarafta? Kaçta kapanıyor? Ha, 6'da kapanmış.
Sağ ol abla.
Tamam abla. Sağ ol, teşekkürler.
Evet, ne diyorsun?
Yarın devam.
Devam ki. <laughs>
Yarın tekrar geleceğiz.
Oturalım bir yerde bir yemek yiyelim. Buldun güzel bir yer geç.
Şu an bir yer yok herhalde, değil mi farklı? Gösterebileceğimiz bir yer. Yemek için demiyorum.
Buradan şeye gidebiliriz ancak. Aşağıya doğru. Nehre doğru gidebiliriz. Yani köprünün oraya, bir de tavanın oraya gitmek lazım ama tavaya yürüyemeyiz, uzak. Arabaya binmemiz gerekiyor.
O zaman bugün şu an tavaya gidelim, görelim. Şimdi
Gidelim görelim.
tavayı görelim. Daha sonrasında burada bu taraftaydı arabamız, değil mi?
Aynen, sol tarafta. O zaman gidelim mi?
Gidelim tavayı görelim. Ondan sonra artık tarihi tren garına yarın geleceğiz. Yarın biraz daha erken saatlerde kaçta açıldığını sormadık teyzeye ama.
9 lira.
9 mu?
9 lira.
Tamam, zaten biz daha önce o saate kalkarız. <laughs>
Yani ilk sağdan girmemiştik. İkinci sağdan gireceğiz. Sabah erken gelelim.
Evet.
Çünkü Menemence açılır yarın.
Tren garını gezeriz.
Menemenciye gideriz. Buraya geliriz. Tren garına geçeriz. Tren garından sonra da ciğerciye falan geçeriz ondan sonra da. İkinci ciğerciye gideriz oradan da. İki ciğerciyi yaparsak güzel olur.
Yaparsak bugün gidebiliriz.
Aynen. Olabilir. Bir bakın.
Şimdi arkadaşlar burada iki tane meşhur, yani en sık adı duyulan iki ciğerci var.
Evet.
Biri ciğerci Aydın, biri ciğerci Bahri.
Çok meşhur.
Bahri Bey. Bugün ciğerci Aydın açık değilmiş sanırım. İnternette o şekilde yazıyordu, açık olmadığı. Ama ciğerci Bahri'nin önünden geçtiğimizde orası açıktı. Eğer biz döndüğümüzde inşallah orası açık olursa oraya girmeyi düşünüyoruz.
Oh, oh. Şu an hava çok güzel.
Şu an öğlen neydi ya? Ne kadar sıcaktı.
Çok sıcaktı.
Öğlen korkunç sıcaktı.
Gerçekten çok sıcaktı.
Edirne yanıyordu. İstanbul'u bilmiyorum ya da diğer yerleri bilmiyorum da. Edirne bugün öğlen çok sıcak.
Evet. İşte karşınızda dünyanın en büyük tavasının önündeyiz. Şu an bu arkamda gördüğünüz tava. Tava olduğu anlaşılıyor mu?
Yani
Tava, bu da ben. <laughs> O kadar büyük yani. Bu tava tam 2 ton ağırlığında olup 600 kilogram ciğer pişirilmiş. Ve 2018 yılında Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Gerçekten çok büyük ciğer.
ciddi bir rakam.
Evet, 600 kilo aşırı aşırı fazla. Zaten bu kadar fazla olmasaydı girmezdi herhalde <laughs> Rekorlar kitabına da diye düşünüyorum.
2018'deydi değil mi?
Evet, 2018 yılında.
Güzel ama görülmesi gereken bir yer. Muhakkak geçerken uğranması lazım. O zaman devam edelim.
Evet. Şu an tam arkamda, şurada. Dünyanın en büyük tavası. Ayrıca burada tam geride bir de lavanta bahçesi var. Ancak onların dönemi Haziran gibi oluyor. 1 ile 10 Haziran arası gibi diyebiliyorum. Tabii mevsim şartlarına göre de değişiyor olabilir. At arabası, fayton. Bana değişik bir koku geliyor mu? Bu kadar açlıkta bile iştahını kapatan.
Evet, bir şey var ama büyük ihtimalle şu bezler falan kokuyordu. Bez falan var ya.
Sana bir tane kola verdim.
Başka boş yer var mı?
Başka boş yer. Şu köşeye var isterseniz.
O köşeye gidelim mi?
Olur.
Herhalde acaba çöp kokuyor herhalde, bilmiyorum ama. Acıktım.
Kaç saat oldu? 10 saat, 10 saati geçti, 15 kaç?
Çok saat.
13 saat mi oldu?
Bilmiyorum.
Bir saat oldu ya. 13 saat olmuştu. Benimki çok güzel.
Sen peynir helvası sevmiyor musun?
Benim tatlı çok güzel. Buranın ismi Tat ve Tatmış. Ama çok iyi tabii. Gerçekten tat ve tat yani.
Ben sevmiyorum Antep fıstığı.
Bilmiyorum.
Peynir helvasını göstereyim mi?
Lütfen bakalım.
Senin cennet çamuru. Efekte yapıyor. Peynir helvası. <clears throat> Bu da Trakya bölgesinde zaten meşhur değil mi? Peynir helvası.
Evet.
Ve yer fıstığıyla sunum yapmışlar.
İnternet ağzına. Bak gel.
Aynı şey menüdeki gibi.
Nasıl? Çok güzel değil mi?
Seninki bildiğin Antep fıstığı yani.
Çok güzel, çok güzel. Bayıldım.
Kendine geldin mi?
Çok iyi oldu ya.
Tatlı tatlı tatlı.
Yoruldum. Yoruldum.
Yorulduk. Başımız da ağrıdı zaten. Gerçekten yavaş yavaş başımın ağrısı gidiyor <laughs> gibi hissediyorum. Geçiyor sanki.
Çok iyi.
Gerçekten bugün şansımıza inanılmaz bir sıcak, kalabalık. Yani felaketti. <laughs> Başka biri daha var, bir kadın.
Ha, o da mı var? Onu bilmiyorum.
Adını biliyorum da neyse söylemeyeceğim. Bir tane tulumba almış, bir tane bak. Sadece bir tane tulumba ve diyor ki indiriminiz var mı? Bir tane.
Tek tulumbaya.
Bir tane tulumbaya indiriminiz var mı diyor. Şaka gibi. Şova bere falan çıktı zaten.
Gelecekte biz. Önümüzdeki seneye biz.
Abartma.
Takipçim 200 olunca ben.
Hiç işim olmaz öyle şeylerle. Onlar bana teklif etsin. Ben niye onlara teklif ediyorum ki? Evet güzeldi.
Ben de beğendim.
Ama yeterli yani.
Evet.